11 ayın sultanı Ramazan geldi, hoş geldi. Bakalım Ramazan vatandaşlar için ne anlama geliyor?
Oruç geliyor. Namaz geliyor. Daha ne gelsin? Mevlütler geliyor. Mesela akşamları çadırlarda yemek dağıtımına gidiyorum ben de belediyeye.
Ne için?
Yardım için, ne için <laughs> olacak?
Müslümanlık geliyor. Ya orucu tutacaksın, namazını kılacaksın, zekatını vereceksin.
Ama ne için bunlar?
Hayır için, Allah rızası için. Her yapılan bir şey Allah rızası için olur.
Ramazan deyince aklımıza yardımlaşma, insanların bir küslüklerin ayrılması, etrafımızdaki gariban, aç insanların doyurulması, olması gereken bunlar. Ama günümüzde var mı derseniz bence yok. Sofralar kuruluyor, insanlar türlü çeşit yemekler yiyebiliyorlar ama bunun yanında yiyemeyen birçok insanımız var. Hani kardeşlik biz, kardeşlik böyle mi olur? Olması gereken o insanların da en azından bu Ramazan gününde bari hatırlanması.
Müslümanlık yani ne gelir? Hani dini vecibimizi yerine getiriyoruz. Peygamber Efendimizin hani şey ettiği gibi, şimdi komşun aç dururken sen tok durabilir misin? Yani o sonraki yani ilk önce kendine şey diyeceksin, ondan sonra komşuna.
Ramazan deyince Allah'ın bize nimettiği güzel şeylerdir. Ramazan ayı gerçekten insana huzur veriyor. Borcumuzdur zaten. Ne içindir? Allah'ın bize nimet ettiği şeylerdir bunlar. Namaz, oruç, zekat. Yani Allah'ın bize çok güzel şeylerdir bunlar.
Oruç geliyor.
Ramazan deyince aklınıza ne gelir?
Ramazan deyince orucunu tutmak bir, ikincisi elinden fitrelerini vermek, elinden geldiği kadar da fakir fukara yardım etmek. Tok, yani Ramazan nedeni, niçin aç duruyorsun? Acın halinden bilsin, olan da bilsin de ona yardım etsin.
Oruç gelir. Ya Ramazan Bey'e gelecek halin yok ya. Fakirlere yardım edeceğim. Bu 11 ayın sultanı. Tamam mı? Sen nesin? Müslüman değil misin? Evet, tamam. İnancın yok mu? İnancın varsa bu da Ramazan işte. 11 ay sultanı. Orucunu tutacaksın.
Mana ibadeti ifade eder. Ne ifade edecek?
Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Ramazan deyince aklımıza oruç geliyor. Allah'a ibadet geliyor. Yani oruç tutunca yani daha iyi oluyor. Hem Allah'a ibadet etmiş oluyoruz.
Daha iyi bizim için. Aç olanları anlamak, bir de hani yemekleri fazla yiyip de ziyan edenler var bu dünyada. İşte o oruç onun için, bir de Allah'a ibadet etmek içindir.
Hiçbir şey gelmez.
Ramazan deyince bolluk bereketlik geliyor.
11 ayın sultanı.
Evet tabii, 11 ayın sultanı.
İlk önce 11 ayın sultanı gelir. Ondan sonra fazilet gelir. Ondan sonra insanın kendi nefsinin sınaması gelir.
Ne gelir? Garibanların elinden tutmak gelir, yardımlaşma gelir, ne bileyim ben, o da yok maalesef. Yok ortada. Vallahi bilmem. Yardım edemiyorum, yok benim. Benim yok. Yardım edemiyorum ama canım da gidiyor böyle. Keşke olsa da versem. Versem vallahi bak. Ama yapamıyorum bir şey. Ne yapalım yavrum? Ortalık hiç iyi değil yani. Hiç Ramazan şey var mı? Sevinci var mı ortada? Yok. Çünkü millet zor ayakta. Yok.
Ramazan bana hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü öyle bir şey ki Ramazan tutabilmem için çok güzel beslenmem gerekiyor. Beslenmediğime göre de tutamıyorum. Zaten sağlığımda bir sağlık sorunu var. Onun için yani. Belki sağlığım için de belki iyi olabilir. Ondan sonra yine de tutamıyorum. Hayat şartları çok pahalı olduğu için hiçbir şeye yetişemiyoruz.
Ramazan deyince aklımıza bereket ayı gelir, nur ayı gelir, insanların bütünleşmesi, ne bileyim bambaşka bir duygu. Ama bizim çocukluğumuzdaki Ramazanlar bambaşkaydı. O zamanlar radyolar vardı, televizyon yoktu. Ben 67 yaşındayım. Karagöz Hacivat vardı. Karagöz Hacivat'ı gece kalkıp annemin yanında onu dinlemek için can atardık. Şimdi öyle bir şey yok maalesef.
Müslümanlık gelir.
Müslümanlık deyince ne gelir?
İnsanlık gelir.
Ramazan deyince hayır, güzellik, insanlık, mutluluk, huzur, sevgi dolu.
Oruç geliyor, ne gelecek?
Neden oruç? Yani
ibadet, oruç... İbadet, ibadet, ibadet. Yağmur, yardımlaşma her şey için. Açlığı, susuzluğu öğretiyor. İnsanları terbiye ediyor.
We have to learn patience and to support other poor by giving maybe money, food, anything that we can to support them.
Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Ramazan hayır şeyi yani.
Mesela?
Mesela garibanlara yardım etmek yani öyle yani.
En önemlisi bu herhalde.
Tabii en önemlisi.
Neyi anlamamız gerekiyor peki Ramazan'da?
İşte garibanlara yardım etmek, fakirlere yanında olmak. Yani böyle şeyler ya.
Bana oruç ifade ediyor, namazlar ifade ediyor, sevap.
Mübarek gün gelir. Yardımlaşma, sosyal, herkes fakirlere yardım etmek gerekiyor tabii.
Ramazan deyince aklıma İslam'ın ibadet ayı.
Yoğun şekilde bir ibadet ayı gelir.
Neden önemlidir peki?
İslam dinine göre, daha doğrusu bizim dinimize göre 11 ayın sultanı olarak kabul olduğu için 3 aylardan birisi en önemli ay olduğu için Kadir Gecesi'nin onun içinde olması dolayısıyla önemli ay olduğu için o özelliği odur yani.
Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor. Bizim Ramazan'la aramız yok.
Oruç geliyor, elhamdülillah Müslümanlık geliyor, ibadet vesaire.
Ramazan deyince aklıma yani insanların böyle ne bileyim sevinçli böyle sağlıklı yaşaması geliyor benim aklıma. Başka da bir şey gelmiyor.
Ramazan deyince aklınıza ne gelir?
Vallahi eskiden aklıma şenlik geliyordu ama şimdi insanlar putlaşmış yani iyice.
Peki.
Yani
Nasıl olurdu şenlikler?
güzel olurdu eskiden ama şimdi herkes kabuğuna çekilmiş yani. Diyecek niye böyle?
Niye böyle peki?
Eski insanlar kalmadığından dolayı.
Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Eski tarihi böyle daha geçmiş eskilerdeki sofralar, iftar sofraları aklımıza geliyor ama ne yazık ki bugünümüzde yok böyle bir şey.
Neden yok?
Ne bileyim artık insanlar birbirlerinden uzaklaştılar. Herkes kendi başını korumaya çalışıyor. Muhabbetler yoktur, ahenkler yoktur.